Selam dostlar, ben dizi dedektifiniz. Bugün sizlerle Hudutsuz Sevda yirmi ikinci bölüm hakkında konuşacağız. Hudutsuz Sevda yirmi ikinci bölümde neler olacak? Yılmaz Marten bu sefer ölecek mi? Bomba bir analizle karşınızdayım. Hiçbir şeyi kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Hazırsanız başlıyoruz. Hudutsuz Sevda yirmi ikinci bölüm fragmanlarına baktığımızda yine heyecan ve aksiyon dolu bomba gibi bir bölüm bizleri bekliyor. Özellikle ikinci fragmanı izlediğimde dedim ki ben ne fragmanı izliyorum? Kurtlar Vadisi fragmanı mı izliyorum? Aldı beni bir heyecan. Binbaşı bir geldi, pir geldi. Bundan sonra binbaşı benim için Hudutsuz Sevda'nın Aslan Akbay'ı. Bana katılanlar videoya like atsın, sayımızı görelim. Şimdi Halil İbrahim ve Fikret'in nasıl kurtulacağını bir önceki videomda anlatmıştım. Ama tekrar kısaca anlatacağım. Halil İbrahim'i binbaşı kurtaracak. Büyük ihtimalle bir jandarma baskını olabilir. Fikret ise Hakan Marten'in rehin alınması sayesinde kurtulacak ve babasının elini öpmeyecek. Binbaşı her gördüğümüzde sinir olduğumuz Leto'ların yandaşı albayı öldürecek. Aslan Akbey'in Şevko'yu öldürdüğü gibi albayı camdan aşağı atacak. Halil İbrahim ve Fikret'i ellerinden kaçıran Yılmaz ve Rızvan Leto iyice hırslanacak ve yeni bir plan yapacak. Bu plana göre Yılmaz, Halil İbrahim ve Fikret'e silah ticareti yaptırmamak için Mehmet Ali'ye ait olan limanı Davut'a devrettirmeye çalışacak. İşte tam da bu noktada Yılmaz tuzağa düşecek. Şimdi burada Yılmaz'ın ölmesini isteyenleri kanala abone olmaya davet ediyorum. Çünkü Yılmaz ölecek. Çekirge bir sıçradı ölmedi. İki sıçradı ölmedi. Artık üçüncüsünde kurtuluşu yok. Yılmaz'a elveda diyoruz. Dizideki diğer bir olayımız da Fikret tarafında olacak. Damla ile olan birlikteliği ortaya çıkacak. Özellikle Levent bu duruma çok üzülecek ve çok kırılacak. Açıkçası Levent'in fragmanda ağladığı sahneyi gördüğümde çok duygulandım. Yani Levent ilk başta çok sinirimizi bozmuştu ama sonradan iyi toparladı ve hepimizin sevgisini kazandı. Yani böyle üzülmesini istemezdim. Tabii bu durum Fikret, Yavuz ve Levent ittifakında sorunlar oluşturacak. Belki de bu ittifakın son bulması söz konusu olabilir. Yani burada bir dağılma söz konusu olabilir. Rızvan'ın mutlu olduğu sahneler görebiliriz. Ceylan karakteri yine sinirimizi bozmaya devam edecek dostlar. Büyük ihtimalle Zeynep'le kapışacak ve bu yüzden evden gönderileceğini düşünecek ve bu sebeple evden gitmek istemediği için Halil İbrahim'e yakın olmak için Bal Osman'la evlenmeye karar verecek. Yani bildiğiniz Osman'ı yakacak dostlar. Tabii Zeynep de bunun farkında olacak. Bu durumda Zeynep'le aralarındaki suların durulmayacağını söyleyebiliriz. Bu arada fragmanda bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama benim dikkatimi çeken başka bir şey daha var. yirmi ikinci bölüme kadar, daha doğrusu binbaşı gelene kadar hep düşman yani Yılmaz ve Rızvan Halil İbrahimlerden bir adım öndeydi. Ama artık gördüğümüz kadarıyla özellikle bu liman olayında Halil İbrahim'in düşmanlara karşı, Yılmaz ve Rızvan'a karşı artık bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple binbaşının gelmesiyle onlara yapacağı akıl hocalığıyla ve yol göstericiliğiyle özellikle Halil İbrahim ve Oğuz'dan daha başarılı hamleler ve daha bol aksiyonlar bekliyorum. Onlar düşmanları birer birer açığa çıkartırken Arkadan gelen binbaşı da onların yoluna çıkanları birer birer temizleyecek. Albay da bunlardan birincisi olacak dostlar. Evet, Hudutsuz Sevda yirmi ikinci bölüm ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Lütfen sizler de görüş ve önerilerinizi yorum bölümüne yazın. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.